Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte lastikli çarşaf ölçülerini vereceğim. Kesip dikeceğiz arkadaşlar. Ee, bu ölçüleri Instagram'dan bir takipçim istemiş. Onun için yapıyorum arkadaşlar. Ve hep birlikte de öğrenelim istedim. Evet arkadaşlar, çarşaflarımızı lastiklediklerimiz zaman çok daha kullanışlı oluyor. Ve e, çarşaflarımızın ölçüsü yataklarımızın ölçüsüne göre olması gerekiyor. Çünkü yatakların ölçüleri, enleri değişiyor. Boyları hep aynıdır. Boylar tek kişilik, çift kişilik hepsi iki metredir. Ama enleri değişmektedir. Çift kişilik yataklarımızın eni bir elli, bir elli beş, bir altmış bu şekilde değişiyor arkadaşlar. Benim yatağımın ölçüsü bir elli beş eni, boyu iki metre. Ben de kumaşımı yatağımın ölçüsüne göre ayarladım arkadaşlar. Ee, nevresimlik kumaşların enleri genelde iki kırk satılıyor. iki buçuk metre bir kumaş aldım. iki buçuk metre aldığım zaman yatağıma boyu tam geliyor. Çünkü iki metre boyu olan bir yatağa yirmi beş yirmi beş elli santim pay veriyoruz. Yanlardan da yirmi beş yirmi beş elli santim pay veriyoruz. Ben yatağımı ölçtüm. Benim yatağım bir elli beş. elli santim verdiğim zaman iki metre beş santim yapıyor arkadaşlar. Demek oluyor ki benim yatağımın çarşafının ölçüsünün eni iki metre beş santim olacak eni. Boyu da iki buçuk metre. Şimdi bu ölçülerde ben kumaşımı ayarladım. Boyumuz böyle gördüğünüz gibi iki buçuk metre. Enimiz de iki metre beş santim. Böyle ikiye katladım. İkiye katladım. Kumaşımı tekrar böyle katlıyorum. Tekrar böyle katlıyorum arkadaşlar. Şöyle köşelerimizi düzgün bir şekilde katlıyoruz. Köşemizi katladık, düzelttik. Böyle. Şimdi bu köşeden yirmi beş santim bu şekilde bir işaret alıyorum. yirmi beş santim buradan işaret alıyorum. Burayı çiziyorum. Şöyle. yirmi beş santim de buradan işaret alıyorum. Yani buradan bir kare. yirmi beş santimlik bir kare çıkartıyoruz arkadaşlar. Yatağımızın kenarına oturması için. Ben bakayım bir görüş açımıza nasıl görünüyor mu?
Evet, gayet güzel görünüyor. Şimdi bu yirmi beş santim aldığım köşeleri kesip çıkartıyorum. Bakın arkadaşlar, bir, iki, üç ve dört kat burası. Yanlış yapmayalım bakın. Kumaşımızın açık kenarları. Kumaş katı değil, açık kenarlarından çizip kesiyoruz. Şuradan bu şekilde düzgünce kesiyoruz. Bunu hiç dikiş bilmeyen arkadaşlarımız bile yapabilir. Evet. Ve ben bu çarşafın etrafını komple lastik takmayacağım arkadaşlar. Çünkü lastikler zamanla bozulduğunda değiştirmesi daha kolay olacak. Bu kenardan şöyle otuz santim bir çıt atıyorum. otuz santim de buradan çıt atıyorum. Şöyle. Birazdan bu çıtları niye attığımızı anlayacaksınız. Evet, dört katımıza birden şöyle çıt atıyorum. Buradan da çıt atıyorum. Çarşafımızın kesimi bu kadar arkadaşlar. Hep birlikte dikmeye geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu kestiğimiz, e, köşeleri dikeceğiz arkadaşlar. Bu köşeyi böyle tutuyoruz. Bu şekilde dört kenarında, dört köşesinde birleştiriyoruz arkadaşlar. Önce overlock'ta birleştiriyoruz. Gördüğünüz gibi bu şekilde birleştirdik arkadaşlar köşesini. Sonra düz dikiş yapacağız burayı. Evet arkadaşlar, şimdi köşelerimizin overlocklarını çektik ve düz dikişte bu şekilde sağlamlaştırıyoruz. Çünkü çarşaflar köşelere geçeceği için dikişler atma yapmasın diye düz dikişte sağlamlaştırıyorum. Gördüğünüz gibi.
Şimdi bu e, kenarlara kestiğimiz çıtların ne işe yarayacağı şimdi göreceğiz arkadaşlar. otuz santimden çıt atmıştık. Buraya değmemiş galiba. otuz santimden ben dört adet lastik kestim böyle. Şimdi hemen geliyorum. Mezromuzu alıyoruz. Lastiğimizin eni bir buçuk santim. Çarşafta kullandığım lastiğin eni. Evet arkadaşlar, otuz santim lastik kesiyoruz. Fakat bu köşelerden otuz santim bu taraftan çıt atmıştık ama buraya değmemiş. Ha, burada değmiş, ucu gözüküyor. otuz santim buradan, otuz santim ileriden bu lastiği gerdirerek buraya takacağız arkadaşlar. Evet, takacağız ama nasıl? Biraz aşağıdan, çünkü burayı katlayacağımız için bir buçuk santim olduğu için şöyle üç santim aşağıdan tutturacağız. Şunu üç santimden şu ucunu tutturuyoruz arkadaşlar. Dört köşesine de böyle bu lastikleri tutturacağız. Evet arkadaşlar. Lastiği dönük takmadan bakın böyle düz bir şekilde. Şimdi de buradaki otuz santime tutturacağız. Tabii önce çıtımızı bulmamız gerekiyor. Bulamazsak da sorun değil. Mezroyla ölçeriz. Evet, otuz santimimiz burada arkadaşlar. üç santim aşağıdan şu şekilde tutuyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde dört köşesine de bu lastiği geçireceğiz. Çarşaflarda çok büyük bir rahatlık. Takıyorsunuz, değiştirene kadar kıvrışmadan kullanıyorsunuz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi köşemize lastiğimizi taktık. Köşe yapmıştık. Köşeden otuz santim bu tarafa, otuz santim bu tarafa, bir buçuk santim olan otuz santim uzunluktaki lastiğimizi taktık. Diğerlerini takıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi dört köşemize de lastiklerimizi taktık arkadaşlar. Bakın bu şekilde hepsini yerleştirdik. Şimdi çarşafımızın kenarını katlayacağız. Şöyle tutuyoruz. Şuradan başlıyorum.
Şöyle bir başlayalım. Evet arkadaşlar. Şimdi lastiğimizi çekiyoruz ve kumaşımızı katlıyoruz. Bu şekilde bütün kenarımızı, dört bir kenarımızı dikeceğiz. Bu lastiğimizi buraya yedirerek, bakın arkadaşlar böyle tutuyorum. Yedirerek, gerdirerek takıyoruz. Her zaman olduğu gibi iğnemiz altta ve biz tekrar lastiğimizi düzeltiyoruz. Bu lastiği böyle e, sadece köşelere takmamızdaki amaç, belirli bir zaman sonra lastikler eskidiğinde komple kenarlarda olduğu zaman çok zor değişiyor. Ama böyle köşelerde olduğu zaman çok kolay değişiyor ve daha güzel duruyor çarşaf. Yani yatakta daha güzel duruyor serdiğimiz zaman. Şimdi bir köşemizin lastiğini diktik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Ben diğer köşelerimi de dikeyim. Sonra bitmişini paylaşalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son köşe lastiğimize geldik. Şimdi dikmeye devam ediyoruz gördüğünüz gibi. Bakın. Çarşafın ucunu katlıyoruz. Lastiği içine alıyoruz. Ve dikiyoruz. Çok kolay, pratik. Herkesin dikebileceği ve rahatça kullanacağı şekilde lastiklerimizi, çarşaflarımızı lastikliyoruz arkadaşlar. Evet. Şu şekilde tutuyoruz.
Gördüğünüz gibi bakın arkadaşlar, çok güzel oluyor. Kamerayı devirmeden dikelim, çarşaf uzun olduğu için takılıyor. Evet arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi çarşafımız bitmek üzere. beş dakikada kesiyoruz, beş dakikada dikiyoruz arkadaşlar. Evet. Çarşafımız bitti. Çok muntazam bir şekilde lastiklendi. Ben iplerini temizliyorum, yatağa seriyorum, size gösteriyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da çarşafımızın bitmiş hali. Gördüğünüz gibi ölçüsünü aldığımız yatağımıza göre kestik, diktik ve serdik arkadaşlar. Siz de hep birlikte yatağınızın ölçüsünü alıp ölçüp kesip dikebilirsiniz arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel oldu. Şık oldu. Bu bir kere seriyorsunuz, kirlenene kadar toplanmıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bakın kenarlarını da göstereyim böyle. Bu şekilde. Burası köşeleri. Lastik taktığımız köşeleri. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, videolarımı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Videolarımı izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beni desteklemeniz adına abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar. Lütfen abone olun. Hoşça kalın.